Start verildi ve koşu başladı sayın yarışseverler. Biraz dağınık bir çıkış oldu. üç numarada The Plucky rakiplerinden on boy sonra koşuya başlayabildi. Yine beş numarada Bayezid de çıkışta beş altı boy kadar geride kaldı. Orta kulvardaki iki numaralı Sine Sipse liderliği aldı. Farkı da iki boya kadar çıkardı. bir numaralı Power Smell ikinciliğe girdi. üç boy kadar gerisinde yedi numaralı Merinos Yasin üçüncülükte. Bunun bir buçuk boy kadar gerisinde ortada sekiz numaralı Zabun dördüncü sırada, iki boy gerisinde bariyer dibine yakın altı numaralı King of İstanbul yer tutmuş durumda. Bu safkanın da hemen sağrısında dört numaralı Yaman Bey var. altı yedi boy kadar gerilerinde beş numaralı Bayezid, bunun da dört boy kadar gerisinde üç numaralı The Plucky şeklinde safkanlar son sekiz yüz metreye giriyor. Fark dört boy oldu. iki numaralı Sine Sipse önde. Takipteki isim bir numaralı Power Smell. beş boy gerisinde yedi numaralı Merinos Yasin var. Hemen dışına sekiz numaralı Zabun atak yaptı. iki boy gerisinde ortada Yaman Bey var. İçinde de King of İstanbul şeklinde viraj dönülüyor. Son dört yüz metreye doğru iki numaralı Sine Sipse iki boy kadar koşunun lideri. Orta kulvardaki bir numaralı Power Smell'in atakları sürüyor. Yine gerideki gruptan ortadan dört numaralı Yaman Bey'in de atakları var. Zabunsa şu anda en geride kaldı. Zannediyorum bir sıkıntı yaşadı Safkan ve koşuyu da bıraktı şu anda sekiz numaralı Zabun. Orta kulvardaki bir numaralı Power Smell farkı iki buçuk üç boya kadar çıkardı. Geriden üç numaralı The Plucky ikinciliğe girip parayı azaltmaya çalışıyor. bir numaralı Power Smell önde. The Plucky geliyor. Power Smell direniyor. The Plucky geliyor. bir numaralı Power Smell koşuyu kazanıyor. üç numaralı The Plucky yarışı ikinci olarak tamamladı. Üçüncülük için iki numaralı Sine Sipse, altı numaralı King of İstanbul ve yanlarındaki beş numaralı Bayezid fotoyu beraber geçen safkanlar oldular. bir numaralı Power Smell Halil Yolaçıcı ile kazandı.